Oyun Annem'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle DLS 2021 oynayacağız arkadaşlar. Valladolid ile oynayacağız. Geçen maçta bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar hızlıca maçımıza geçelim. Kadromuz zaten güzel. Şurada bak, geçen maçta yaralamıştım. Bu maçta gene kaybolmuş kıyafet. Neyse. Oynaya basalım. Geçelim. İkinci turmuş Küresel Mücadele Kupası.
Welcome to this cup game. Should be a close one.
13 saat miymiş, yağmurluymuş.
Managers have
Ezik bunlar ya, 70'likmiş.
gone with a strong lineup here.
69'lar var, 70'ler var. Çok kötü takımları. Bizimki iyi bilgi verdi ama. Şöyle el hareketiyle güzel. Bak canım benim.
Challenge. Good distribution.
Hadi bak. Ver şunu atalım.
Picked up by Busquets.
Ya bu ilk dakikalar niye böyle oluyor ya bende? Hadi be. Ya ama orada atabilirdim de. Şimdi plana bak. Şimdi şöyle atacağım. Ve böyle korner vuruşu olacak. Bundan sonra full atacaklar. Ben bak bak bak, gördün mü plana? Bir de işe yararsa aynen yarar. Lan verin şu topu. Neyse, daha çok kendi şeylerine sürdüler ama. 2 dakikamızı boşa şey yapmış.
Now.
Hadi Jesus. Ne? Yani bir zahmet kırmızı kart ver. Bak şuna ya. Nasıl penaltı değil o? Şuna verelim ya.
Güzel. Bir ton adam burada var. Nasıl atmayı planlıyorum sence biliyor musunuz?
Long-range effort. Good save. That's going to be a corner.
Kıl payı kurtardı sanırım.
Incredible reaction from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look.
Aynen ya.
Let's see what comes of this
Neyse biz şöyle kaldıralım.
He's hitting it long.
Güzel orta açtık ha.
With a shot.
Hadi be! Ya bu kaleciler var ya. Vur.
Possessed there.
Bak bunlar gene de piyano mu?
To go past players. And for entering stoppage time.
Planoymuş.
And this really takes the pressure off the defence. There's only one man on the bench half here.
İlk yarı.
One team change has been made.
Evet arkadaşlar, hiçbir değişiklik yapmadım.
No goals here in the first half. Can anyone score in the
Ve evet. İkinci yarıda gene atıyoruz bir tane. Var ya, birinci yarıda atamıyoruz. İkinci yarıda hemen atıyoruz. Bu ne abi ya?
Here's a replay of that great goal.
Çok saçma değil mi dostlar?
Celebrating and they're back underway. And it's with the captain.
Bak. Hadi 10 gol atalım.
The assistant's kept his flag down. Is this the moment?
Kaçırma. Oh be! Çok güzel. 53. dakikada gene attık. Zaten bizim 53 falan atıyoruz. 53, 63, 73 diye gidiyoruz.
As the ref starts things up again.
Adam çarpıldı.
Neymar.
Aradan alır mısın dedim ama almadı ya.
Martinez.
Dur canım benim. Alabilir miyim abim?
Does the goalkeeper
Teşekkürler. Ben çok zaman kaybettim zaten. Evet arkadaşlar, 63. dakikaya yakın bir zamanda attık. 61. dakikada attık aynen. Bakalım 61. dakika mı?
Time for a fresh player to enter the fray.
Kim gelmiş? Fernandes.
The players to get the game going again.
Aynen. 61. dakikada atmışız. Hakem geç oradan. Biraz ileri alalım seni. İyi ki ileri atacaktım. Adamın içinden geçtim. Fernandes.
Perfectly executed.
Hiçbir işe yaramıyorsun Fernandes.
Back.
Mahrez. Koş. Koş Neymar.
They're appealing. Surely now. Neymar.
Evet arkadaşlar, 71. dakikada attık. Bence bu çok garip bir şey.
Pleased with his efforts for the goal.
Hep 73'e yakın ya da 73'te atıyoruz. Güzel.
Gets the game going again.
Canım benim, verir misin? Acil 6 gol atmam lazım. Abim. Hadi, bana acıyın. Bana acı. Fernandes yapma. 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 Fernandes. Oh be. Al at. Jesus.
And he stayed onside. He must score. Here's the shot.
Hadi bakayım. 5. golü attık. 6'da gelecek. Gene 82. dakikada attık. Bu arada onu da belirteyim yani. 83'e gene yakın. Her sayıya özel bir atışımız var. Neymar, güveniyorum. 6'ya attık arkadaşlar. Oo, ama bu aynı sayıda iki kez attık. 81 ve 80, yok 82 ve 88'e attık arkadaşlar.
The fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time. Everyone's ready.
Ne diyor acaba o hakime?
Steal the ball. And we're entering
Hadi 7'ye at abim bak. Sergio. Bitti ya, bitti bitti. Yok, artı 4 vermiş. O zaman atarız. Ama ya. Maçın adamı Neymar.
He's the team captain.
Evet, toplam şut bizdeymiş 9. Hedefi bulan şut 6. Kornerler ikimizde de varmış birer tane. Pas tamamlama %86'sı onlarda, %73'ü bizdeymiş. Fauller onlarda varmış bir tane. Sarı kart ve offside yok ikimizde de. Güzel. Maçın adamı da Neymar. Salisu da 34. dakikada atmış. Neymar 49, 62, 72, 89. Jesus ise 53, 83. 3. dakikada atmış. Bence çok iyi gidiyoruz ha. Mesela önemli anlara bakalım. Bak buradan. Of. Ama bu gol olsa çok güzel olurdu gerçekten. Bak burada kırmızı kart yedik. Bak yavaşlatalım isterseniz. Şöyle bir geri ileri alalım. Hızlıca. Tamam bak. Bak. Nasıl ya? Çok. Bu arada o neydi ya? Neyse. Şimdi böyle yapalım. Hızlandıralım. Evet. Bu şansmış. Gol değil yani. Evet. Bu da gol olsa güzel olurdu da. Kaleci öyle bir attı ki. Şey yap. Tuttu ki. Attı ki diyorum ya. Güzel.
Bunun hepsi. Bu da gol. Bunu da attık. Ama kıl payı attık bunu. Evet. Aynı golden bir tane daha attık. <laughs> Evet. Bu da son golümüz. Son golü özel bir yavaşlatma. Of. Çok güzel vurdu. Neyse zaten geriye alacak o. Başı alacak. Toplu oynama %51 bizde. %49'u da onlardaymış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Real Madrid ile yapacağız bir sonraki maçta. O yüzden takipte kalın.